Kar yağışı ve hortum seraları vurdu. Üreticiler mağdur oldu.
Ve emin olun ki şu anda halimiz perişan. İyisi de, durumu iyisi de, durumu kötüsü de emin olun ki perişan, yani perişan haldeyiz.
Görüntüler Marmara'nın Küçük Antalya'sı olarak bilinen Bilecik'ten. Çevre köylerde iki gündür etkili olan kar yağışı nedeniyle seralar çöktü. Ortaya çıkan manzara ise üreticileri çok üzdü.
Bu köylümüzün geleceği bitti. Bakkal dükkanımız kapandı. Yok artık geleceği, gelecek hiçbir şeyimiz yok. Yani yok olmak böyle bir şeyse biz yok olduk zaten, bittik.
Seraları büyük zarar gören üreticiler çaresizce yetkililere seslendi.
Ülkemiz Orta Doğu'da yaşananlara, her yerlere yardım eden bir ülke. Zaten yardım bizim içimizden gelen bir şey. Biz de hükümetimizden yani elini uzatmasını istiyoruz. Yetkililerden, kimler, her yani yardım edebilecek herkesten yardım istiyoruz.
Projelerimiz vardı, hayallerimiz vardı.
Kar Bilecik'te çiftçileri vurdu. İki gündür etkili olan kar yağışı nedeniyle seralar çöktü.
Yok artık gelecek, gelecek hiçbir şeyimiz yok.
Kendim bir şeyler yapmak istedim ama yaptığım şey bu karla başıma yıkıldı.
Mahsulleri kurtarmak için uğraşıyoruz.
Sebzelerin büyük bölümü zarar gördü. Mihalgazi Belediye Başkanı Zeynep Akgün seralarda incelemede bulundu.
Deprem olsaydı ancak bu kadar olurdu. Hiçbir şekilde sağlam bir tane sera yok.
Manisa'nın Akhisar ilçesinde biriken kar nedeniyle yüz altmış beş sera zarar gördü. Benzer bir olay Bilecik'in Söğüt ilçesine bağlı Çaltı köyünde yaşandı. Ekimin yeni yapıldığı iki yüze yakın sera harabeye döndü.
Deprem olsaydı ancak bu kadar olurdu. Hiçbir şekilde sağlam bir tane sera yok. En az bir çiftçinin şu an Çaltı'da kaybı yüz elli bin lira.
Elan, kış tam da yeni yıla girerken kendini gösterdi. Faturası ağır oldu.
Bütün seralarımız bu hale geldi. dört bin dönüm arazinin şu an için Çaltı.